Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun diyor. Cenab-ı Allah takva sahipleri ve muhsinlerle beraberdir.
Elhamdülillah.
Kimdir onlar? Muhsin güzel demek. Güzel konuşan, güzel hareket eden, güzel yaşayan,
Kaşık var içinde.
yüzü gülen, kibar kimseler, harturt etmeyen, cartcurt demeyen, öttürdüğüm düdük, elimdeki değnek demeyen, kibar kimselere muhsin denir Arapçada. Kibar ve nazik kimselerle beraberdir Allah. Bir de ittekav, Allah'tan korkan, çekinen, Allah'ı üzmekten çekinen, Allah'ın hudutlarını aşmaktan çekinen kimseler. Nasıl? Şuraya hudut çizilmiş değil mi? Şurası hudut. Bunu aşmaktan çekinmek takvadır. Allah da bize hudut koymuştur. Ey kullarım, bu alanda rahat rahat gezinin, dolaşın. Bak şu alan. Buraya geçerseniz hem zarar verirsiniz buradaki mahsule, hem de zarar görürsünüz. Çünkü orası ne olduğunu görmüyorsunuz. Karanlık. Çamurdur, batarsınız. Hayvan vardır, yılan vardır, akrep vardır. Şurada yılan olsa kim görecek? Otun içinde göremeyiz. Nitekim şuralardan çıkıp geliyor değil mi siyah bir yılan? Göremezsiniz. Onun için Allah'ın hudutlarını, sınırlarını çiğnemekten çekinen kimselere takva sahibi denir. Allah bunlarla beraberdir. Bir de kibar, nazik, güzel insanlarla beraberdir. Edepli, adaplı insanlarla beraberdir. İstediğin kadar ibadetin, taatin olsun. Kulluk yapmaya çalış. Suratın sirke satıyorsa, nezaketten ve kibarlıktan uzaksak, o vakit Allah bizimle beraber olamaz. Çünkü Allah güzeldir, güzelleri sever, güzellerle beraberdir diye bir hadis daha var. Güzelleri sever. Nasıldı o? Allahu muhsinun ve yuhibbuhu muhsinun ve ma'ahu müslimun. Böyle bir hadis-i şerif vardı. Nasıl oldu mu?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Bak, Allahu muhsinun. Allah muhsindir, güzeldir.
Sen.
Yuhibbuhu, o sever. Muhsinin, güzeli sever. Ve ma'ahu, o beraberdir. Muhsinin, güzelle beraberdir. O nedenle dikkatli davranalım. Hem Allah'ın ibadetlerini yapalım, hem Allah'ın yasaklarına, hudutlarından çekinelim. Aynı zamanda da güzel insan olalım. Ki Allah bizimle beraber olsun. Allah'la beraber olanın sırtı yere gelmez.
Tepsi değişsin.
Elem keder görmez, cehenneme girmez, yerde çürümez. Bu Nakşibendilikteki bir sırdır. Allah o sırla bizi sırlandırsın.
Amin.
Şeyh efendilerimizin, pirlerimizin yolunda yürütsün.
Miraç Bey.
Şefaatine bizi erdirsin. Cennette onlara bize komşu eylesin inşallah.
Amin.
Bizi onlara komşu eylesin. Günahlarımızı affetsin.
Amin.
Bütün günahlarımızı da, seyyiatlarımızı, hatalarımızı, noksanlarımızı sevaba dönüştürsün.
Amin.
Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.